Niyazi abi merhaba. Bu zaten tartı, kantar. Bu kantar, eee, bu kantarın altındaki helezon altından çıkmış. Sebebi şu, helezyonun beslemeye gidiyor ya. O besleme eğildiği için onu alttan çıkarmış. Yani helezyonda eğilme yok. Eee, bu eğilen şey bu işte sadece Niyazi abi. Demek istediğim şey bu. Bu yerinden çıkmış işte şu şekilde. Şu şekilde abi. Yerinden kayma olmuş. Burada eğilme olmuş abi. Burada eğilme olmuş işte. Şuradan bir eğiklik var. Bu tesisat çökmüş ama tesisatın bir sıkıntısı yok. Tesisatta makine, elektrik, elektrik hepsi çalışıyor. Düzenlememiz lazım sadece. Bu. Demek istediğim şey bu işte. Şu helezyon ile şuraya gitti. Gitti helezyon işte.